Yalnızlığın sesi mi bu? Kapı yine gıcırdar, odamda yalnız sen var. Kabul et ne olur beni, bırakmam bir daha seni. Öfkeliysen haddimi bildir, vur aşağıla beni. Yarınlar henüz olmadı, sonbahar oldu. Güneş kaybolmadı, gel bana hadi gel bana. Yarınlar henüz olmadı, güneş battı, dünya kaybolmadı. Dön bana hadi dön bana. Yarınlar henüz olmadı, sonbahar oldu. Güneş kaybolmadı, gel bana hadi gel bana. Yarınlar henüz olmadı, güneş battı, dünya kaybolmadı. Dön bana hadi dön bana. Aydınlığa kasıt mı bu? Hava ayaz ve yağmurlu. Acaba çıksam sokağa, günahlarım da ıslanır kaybolur mu? Yaptıklarım çok büyük hataydı. Bir silgi versem silsen unutulur mu? Yarınlar henüz olmadı, sonbahar oldu. Güneş kaybolmadı, gel bana hadi gel bana. Yarınlar henüz olmadı, güneş battı, dünya kaybolmadı. Dön bana hadi dön bana. Yarınlar henüz olmadı, sonbahar oldu. Güneş kaybolmadı, gel bana hadi gel bana. Yarınlar henüz olmadı, güneş battı, dünya kaybolmadı. Dön bana hadi dön bana. Yalnızlığın sesi mi bu? Kapı yine gıcırdar, odamda yalnız sen var. Kabul et ne olur beni, bırakmam bir daha seni. Öfkeliysen haddimi bildir, vur aşağıla beni. Yarınlar henüz olmadı, sonbahar oldu. Güneş kaybolmadı, gel bana hadi gel bana. Yarınlar henüz olmadı, güneş battı, dünya kaybolmadı. Dön bana hadi dön bana. Yarınlar henüz olmadı, sonbahar oldu. Güneş kaybolmadı, gel bana hadi gel bana. Yarınlar henüz olmadı, güneş battı, dünya kaybolmadı. Dön bana hadi dön bana. Aydınlığa kasıt mı bu? Hava ayaz ve yağmurlu. Acaba çıksam sokağa, günahlarım da ıslanır kaybolur mu? Yaptıklarım çok büyük hataydı. Bir silgi versem silsen unutulur mu? Yarınlar henüz olmadı, sonbahar Oldu, güneş kaybolmadı, gel bana hadi gel bana. Yarınlar henüz olmadı, güneş battı dünya kaybolmadı. Dön bana hadi dön bana. Yarınlar henüz olmadı, sonbahar oldu. Güneş kaybolmadı, gel bana hadi gel bana. Yarınlar henüz olmadı, güneş battı dünya kaybolmadı. Dön bana hadi dön bana.